Birbirinden keyifli görüntülerin yer aldığı magazin turuyla devam ediyoruz.
Kızılcık Şerbeti'nin kıvılcımı Evrim Alasya yine nasıl ezber bozdu? Türk dizi tarihine damga vuran Bizimkilerin yıldızları yıllar sonra bir araya geldi. Olimpiyat oyunları açılışında Türk sporcular nasıl rol çaldı? Magazin dünyasında son 24 saatte yaşanan dumanı üzerinde olaylar Gazete Magazin'de. Son yılların şüphesiz en sivri karakterlerinden biri Kıvılcım. Evrim Alasya her zaman tanınan, beğenilen bir oyuncuydu ama Kızılcık Şerbeti'yle adını daha geniş kitlelere duyurdu. Dizide koştur koştur nikah masasına gitti ama gerçek hayatta evliliğe çok karşı Evrim Alasya. Evlilik insan doğasına aykırı diyor. Türk dizi tarihinin en unutulmaz yapımlarından biriydi Bizimkiler. Her karakteri kendine has, her olay gündeme uygundu. Pazar günleri banyolar yapılır, okul çantaları hazırlanır, ekran başında Bizimkiler beklenirdi. Dumkov Halis'i hatırlıyorsunuz değil mi? Nasıl da yanıktı sarışın Dile'ye. Bizimkiler final yapalı tam 22 sene oldu. Dumkov Halis'e hayat veren Ali Uyandıran'la Dile'ye hayat veren Binnur Şerbetçioğlu yıllar sonra bir araya geldi. Bu fotoğraf karesi sosyal medyada defalarca paylaşıldı. Eski defterler açıldı, anılar tazelendi. Roller değişti, kıyamet koptu. Bildiğiniz gibi Aras Bulut İynemli'yi son olarak Büyük Önder Atatürk rolünde izlemiştik. Uzun bir aranın ardından Aras Bulut İynemli dizi setlerine dönüyor. Rol arkadaşıysa Devrim Özkan olacak diye açıklanmıştı. Ama tam da sete çıkacakları zaman başrol değişti. Devrim Özkan gitti, yerine Ahsen Eroğlu geldi. İşte bu değişiklik sosyal medyada epeyce tartışıldı. Peki siz Aras Bulut İynemli ile Ahsen Eroğlu'nu yakıştırdınız mı? Dün akşam bedenler Türkiye'de olsa da ruhlar ve kalpler Fransa'da 101 Türk sporcuyla birlikteydi. Meşalenin yanmasıyla birlikte dün Paris Olimpiyatları resmen başladı. Açılışın sürprizi dünyaca ünlü şarkıcı Lady Gaga oldu. Sporcuların nehir üzerinde yaptığı geçişse görülmeye değerdi. Türk sporcular ufukta göründüğünde deyim yerindeyse yer yerinden oynadı.
Gazete Magazin sıcak bir gelişmenin detaylarıyla devam ediyor.
Bu kez alttan almadı. Geri adım falan da atmadı. Aksine gaza bastı.
Herkes aslında günah keçisi arıyor.
Bu tür programlarda böyle şeylerle çok karşılaşacağız. Daha da karşılaşacağız yani.
Meryem Uzerli'ye sorduğu soruyla sosyal medyayı sallayan Hülya Avşar hedefe kimi koydu?
Meryem'in yerine başkaları bir alevlen, boş ver.
Neden seninle evlenmediler tartışması bir kez daha alevlenecek.
Gelen en doğru soruydu.
Evet efendim, Kıbrıs'tayız. Derin mi derin göğüs dekolteli, üzeri bol işlemeli yarı transparan tulumuyla Hülya Avşar sahnede. Elbette şarkıları birazdan dinleyeceğiz ama önce gelin hep birlikte kulise gidelim. Yankıları bir türlü dinmeyen Meryem Uzerli konusunu soralım.
Ben hiçbir şekilde hırpalayacak bir şey sormuyorum. Sadece doğruları sorunca bilmiyorum işte, bilmiyorum. Yani spontane gelişiyor her şey bende.
İsterseniz size konuyu kısaca hatırlatalım. Meryem Uzerli, Hülya Avşar'ın programına konuk olmuştu. Hülya Avşar'ın neden evlenmeden çocuk yaptın, neden seninle evlenmediler soruları ise sosyal medyada büyük yankı bulmuştu. Program yayınlandı, neredeyse bir ay oldu ama sular durulmadı. Madem öyle bir kez daha mikrofon uzatalım Avşar kızına.
Programı Meryem'e gönderdik. Meryem baktı, kendisi teşekkür etti.
Evet.
Çok mutlu olduğunu söyledi. Biz öyle yayına koyduk zaten.
Meryem Uzerli'nin onayı olmayan hiçbir şey yok o programda dedi ve ekledi.
Bütün konuklarımıza aynı olgunluğu gösteriyoruz. Hiç kimseyi biz orada mahcup etmek için davet etmiyoruz kesinlikle.
Bulunmuyorsunuz kesinlikle.
Herkes bakıyor, istediklerini kullanıyoruz. İstemedikleri şey olduğu zaman çıkarmalarına da müsaade ediyorum. Yani sonuçta Meryem'in yerine başkaları bir alevlen, boş ver.
Ama
Bu sözler acaba sosyal medyada yorum yapanlara mı yoksa Meryem Uzerli'yi şu şekilde uyaran Fatih Altaylı'ya mı? Ha, bu arada geri adım da atmadı Avşar kızı. Ben doğru soruyu sordum dedi.
Gelen en doğru soruydu, onu sordum sonuçta. O da ters. Yani herkes aslında günah keçisi arıyor. Bu tür programlarda böyle şeylerle çok karşılaşacağız. Daha da karşılaşacağız yani.
E madem öyle bir şarkı daha dinleyip vedalaşalım Hülya Avşar'la.
Plajlarda bikini şov yapanlar, denizin keyfini çıkaranlar, karış karış sokakları gezenler. İşte ünlülerin Bodrum günlükleri.
Ve kayıp bulundu. Cem Yılmaz Bodrum'da ortaya çıktı.
Geçmiş olsun mu diyelim, ilaçlar alınmış herhalde.
Her yaz Bodrum'da bir sürpriz görüntüyle yakalanan Cem Yılmaz bu kez neden saklanıyor, nerede saklanıyor?
Geçtiğimiz günlerde Bülent Bey'le balık tuttunuz herhalde.
Ve aylardır Bodrum'da saklanan Cem Yılmaz neden hiç bronzlaşmadı? Neden saç sakal karışık geziyor?
Fotoğraf paylaşmıştınız.
Evet, fotoğraf
Bitmedi. Kızılcık şerbetinin çıkarcı kadını Nilay, Bodrum'da kimlerle nasıl yakalandı? Nilay'ın Bodrum kaçamağından çok özel görüntüler geliyor. Biliyoruz. Yaz başından bu yana merak ediyorsunuz bu adam nerede diye. Cem Yılmaz, Türkiye'nin en komik adamı ve Türkiye'nin belki de Fedon'dan sonra Bodrum'a en aşık adamı. Peki ama yaz başından bu yana nerede Cem Yılmaz? Hani çok aşıktı Bodrum'a? Hani az önce izlediğiniz gibi her yaz benzeri görüntülerle yakalanırdı kameralara? Neredeydi koca adam? Şöyle bir yaz başında bir benzin istasyonunda burnunun ucunu gösterdi.
Şansımı seveyim. Ne oldu şimdi buna? Su mu kaynattı? Ne yaptı bu?
Evet, klasik otomobili yolda bırakınca Cem Yılmaz'ı ancak yakalamıştık. Sonra yine kayboldu.
Abi geçmiş olsun.
Nazar nazar.
Abi sana nazar ne yazar? Nesi var aracın?
Hararet yükselince korktum.
Hallederiz abim benim.
Ve dün nihayet bulduk Cem Yılmaz'ı.
Nasılsınız? Geçmiş olsun mu diyelim, ilaçlar alınmış herhalde.
Bir paylaşımı vardı hafta içinde. Balık mı tutuyorlardı, balık mı yiyorlardı, neydi o?
Geçtiğimiz günlerde Bülent Bey'le balık tuttunuz herhalde bir.
Hayır.
Nasıl geçti?
Bülent Bey'le balık tutmadım.
Fotoğraf paylaşmıştınız.
Evet, fotoğraf
Tutmadınız mı?
Pek tadı tuzu yok. Zaten eczaneden çıktığı için anlamalıydık. Hafif grip galiba. Neyse, geçmiş olsun Cem Yılmaz'a. Yalnız zaten hiç bronzlaşmamış. Bir de saç sakal bu kadar uzun gezerse teni hiç güneş görmez. Haberi olsun. Ve işte sıradaki ünlümüz. Ebru Akel, bu yaşta, bu fizik, bu güzellik, doğuştan şanslı bu kız ama hala yeni şanslar peşinde.
Ha, dur dur ben de alacağım. Ebru Hanım, büyük ödül ne kadar? 500 milyon. 500 milyon.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim valla, süper. Bu tabii ben şimdi beyefendi eli de biraz fazla dedim, bitmeye yakın mı acaba, biraz destek olalım diye. Ben bunları alıyorum, sonra bakmayı unutuyorum yalnız Eren, nasıl
Hayda.
Belki de şu an zenginsiniz, haberiniz yok.
olacak bilmiyorum. Belki de.
<laughs>
Sahi 500 milyonluk büyük ikramiye çıksa ne yapar Ebru Akel?
Valla sokak hayvanları için bir şey yaparım kesin yani.
Onlar çünkü uyutulmamalılar.
Konuyu madem o açtı, şu hayvanların uyutulmasına yönelik yasayla ilgili düşüncelerini de öğrenelim.
Bütün hayvanlarla aşk yaşayan bir insanım. Hayvanlara iyi davranmayan insanların kendi vicdanını da sorguluyorum. Öncelikle köpek sahibi olan insanların hani onları alıp böyle 3 ay köpek aldık çok tatlı deyip giderken bırakıyorlar.
Evet, Bodrum'da büyük bir sorun.
Dolayısıyla kontrolsüz üremeleri oluyor, kontrolsüz bir şekilde sokaklarda kalıyorlar ve onlar da beslenebilmek için yaşamda bir savaş veriyorlar.
Ve tatil.
Tatil çok güzel geçiyor. Harika, güneşin alnında tuttum gerçekten.
Tatil anladık güzel de fiyatlar el yakıyor.
Bodrum fiyatları için neler
Valla ben yeni Bodrumlu değilim. Hani böyle son moda aman Bodrum'a gideyim değil.
Herkes geliyorsunuz, biliyorsunuz, biliyorum.
Benim evim var burada çok uzun yıllardan beri. Onun için Bodrumlu sayılırım.
Tabii ki şu formunun sırrını sormadan bırakmayacağız Ebru Akel'i.
Valla benim Gökçen Arıkan diye bir tane arkadaşım. İnsanın en yakın arkadaşlarından birinin spor hocası olması başka şeylere mal olabiliyor. Şu an burada kampta, 5 günlük bir kampa geldim. Her sabah 9.30'da egzersiz yapıyorum onunla.
Belli belli.
Olmuş mu? Sezona hazır mıyım?
Gayet fitsiniz. Sizi de fazla terletmeyelim sıcakta. Teşekkür ediyoruz.
Çok mersi.
İşte bir bomba görüntü daha. Tanıyamadınız tabii. Bu kokoş kızın bu kız olduğunu nasıl bilebilirsiniz ki? Kızılcık şerbetinin fettan güzeli ele avuca sığmayan kadını Nilay. Çok can yaktı, çok karıştırdı ortalığı. Dizide böyle de gerçek hayatta farklı mı sanki? Hep kıpır kıpır. Koca bir kış güldürdü, gülümsetti, şaşırttı hep.
Ben zaten hep kötü karakteri oynamak istiyordum. Şu an hayalimdeki rolü oynuyorum.
Kimine göre fazla rüküş, kimine göre kokoş. Ama genel olarak çok sempatik. Sahile indi dün. Burada da biraz kokoş, biraz rüküş ama genel olarak yine çok sempatik. Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı yani Feyza Civelek arkadaş grubuyla Bodrum'da sahil kenarında. Deniz dalgalı, girsek mi girmesek mi kararsızlığı yaşanıyor. Yok yok, gözleri korktu. Dalgalı deniz ürküttü. Başka bir eğlence arayışında grup. Muzip kız Feyza Civelek havuz kenarında akrobatik hareketler sergiliyor şimdi de.
Zemin yaş, aman yavaş, düşersin yahu. Tut elinden arkadaşının indirsin seni, havuz kazası görüntületme bize. Her detayı ekrana getireceğiz de şu havalı şapkasını, çiçekli böcekli plaj entarisini ve siyah bikinisini atlamayacağız tabii.
Gazete Magazin sıradaki haberimizle devam ediyor.
Ebru Gündeş aylardır yüzünü sır gibi sakladığı eşiyle ilk fotoğrafını paylaştı. O fotoğraftaki çok özel detaylar ne? Icardi istedi, Simge Sağın kendini baştan yarattı. Ünlü popçunun yeni imajı ne oldu? Rapçi Çakal kaza yaptı. Kazayı telefonla çekenler de kaza yaptı. Bitmedi. Tüm kazazedeler buluştu. Ve neler oldu neler. Ebru Gündeş, eşsiz ses. Ebru Gündeş, muazzam yorumlar. 90'lar, 2000'ler, 2010'lar ve 2020'ler hala zirvede. Sadece şarkılarıyla değil, özel hayatıyla da sürprizlerin kadını. 28 Şubat 2024'te bir gün aniden sessiz sedasız evleniverdi. Dubai'de gözlerden uzak sade bir düğünle Murat Özdemir'le dünya evine girmişti. Mütevazı düğünden sadece birkaç saniyelik bu görüntüler vardı elimizde. Ve bir de nikah sonrası basına dağıtılan beyefendinin çok da yüzünün görünmediği bu fotoğraf karesi. O günden bugüne tam 6 ay geçti aradan. Yeni evlilerin tek bir kare görüntüsü ve hatta fotoğrafı yoktu. Meraktan çatlayan ahali neyse ki önceki gün Ebru Gündeş sayesinde merakını giderdi. Ebru Gündeş'in boynuna sarılmıştı beyefendi. İkisinin de üzerinde beyaz birer tişört, altlarında da spor kot pantolonlar vardı. Yer kuvvetle muhtemel Fransa sahilleriydi.
Hazar Ergüçlü şaşırtmaya devam ediyor. Kah dizisindeki danslarıyla, kah günlük hayattaki bikini şovlarıyla. Aynı Hazar Ergüçlü dün de sır gibi sakladığı sevgilisi DJ Arts'la bir fotoğraf paylaşarak şaşırttı. Motor üstünde çekilen fotoğrafta Hazar Ergüçlü sevgilisine sarılıyor ancak yine beyefendinin yüzünü özenle saklıyordu. Bunu hep yapıyordu aslında Hazar. Neden acaba sevgilisinin yüzünü özenle saklıyordu? Nazardan mı korkuyordu yoksa çapkın hemcinslerinden mi çekiniyordu? Simge Sağın, yılların kumral güzeli. Bir tarafta Icardi dedikoduları almış başını giderken, diğer yandan da Simge Sağın'ın kendini baştan yaratma çalışmaları sürüyor. İmaj demişken sadece hanımlar baştan yaratmıyor kendini. İşte yılların kara yağız delikanlısı Onur Tuna. Civciv sarısına çevirdi saçını başını. Sarı saçlar neyse de Onur Tuna'nın sarı saçlarının altında simsiyah Tarzanvari sakalları genç kız hayranları tarafından pek de beğenilmedi. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu ayrılığından sonra bir bakıyorsunuz bir başına Çeşme gecelerinde dolaşıyor avare avare.
Oha!
Alaçatı'ya geldiniz, biz siz olur mu?
Oha! La oğlum çok şaşırdım. Ne yapıyoruz burada?
Sonra bir bakıyorsunuz İstanbul gecelerinde dolaşıyor, oradan oraya savruluyor. Belli ki aşk acısı delikanlıyı fena sarsmış. Peki Mert Ramazan böyle oradan oraya savrulurken Afra Saraçoğlu ne alemde? Kız kıza gittiği Amerika tatilinde gününü gün ediyor Afra Saraçoğlu ve New York sokaklarında verdiği birbirinden çarpıcı fotoğrafları birbirinden renkli editlerle paylaşıp Türkiye'de kalan eski aşkına bazı mesajlar gönderiyor. Bu kadar gıybet yeter diyenlere bir tatsız haber. Çakal 2 hafta önce Bodrum sahillerinde pek havalıydı.
Genç rapçi bol dövmeli bedeniyle Bodrum'da havasını böyle güzel güzel attı ama İstanbul'a gelir gelmez nazara geldi, kaza yaptı. Çakal rapçi aracıyla seyir halindeyken park halinde bir araca çarptı. Bu kadarla kalsa iyi. O anları görüntülemeye çalışan bir kadın hayranı da direksiyon başındayken ikinci bir kaza yaşandı. Neyse ki kimse yaralanmadı. Maddi hasarla atlatıldı kaza. Çakal hemen işi eğlenceye çevirdi. Kazaya karışan herkesi etrafına toplayıp bir fotoğraf paylaştı. Ve şimdi sırada hem şahane bir eğlence gecesi hem de şahane bir özel röportaj var.
Bu biliyorsunuz ki fotoğraflar çok konuşuldu.
Evet.
Yıllar önce de ben bir dakika.
Gel buraya da göster kendini.
Yıllar önce de ben.
Yıllar önce o selülitli, engebeli, çukurlu fotoğrafları çeken sen miydin kardeşim?
Evet. Evet bendim, evet ben.
Sendin. Ödül aldın mı?
Aldım, evet.
Aldın.
Aldım.
Bu sefer güzel çektin diye niye bu kadar canımızı okudular bize?
Gülben Ergen geçtiğimiz haftaya önce Nanik klibiyle damga vurdu. Hemen ardından da işte bu görüntüsüyle. Nanik şarkısı aldı başını gidiyordu. Kimsenin söyleyecek bir sözü yoktu. Ancak ünlü şarkıcının eski hasımları sosyal medya üzerinden bu görüntülere Photoshop'lu, bu yaşta bu kadar düzgün fizik olmaz, montaj, dublaj, Photoshop dedi. Yine aynı anti Gülbenci cephe şarkıcının bundan 20 sene önce çekilen işte bu selülitli fotoğraflarını gündeme getirdi. Gülben Ergen'in vakti zamanında magazin aleminde kıyametler kopartan 30'lu yaşlarda bu ne selülit dedirten fotoğraflarını gazete magazin ekibinden Umut Ünver çekmiş ve hatta ödül almıştı. Aynı Umut Ünver geçen haftada Gülben'i böyle görüntüledi. İşte tüm bunları konuşmak için 20 sene önce ve 20 sene sonra o fotoğrafları çeken Umut Ünver, o fotoğrafların kahramanı Gülben Ergen'in yanında.
Evet, Gülben Hanım.
Bana Photoshop yapmışsın. <laughs> Son dedikodulara göre yaptın mı yapmadın mı?
Ben yok.
Söyle, itiraf et.
Yok.
<laughs> Doğum günü kutlu olsun.
Nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Böyle karşıladı Gülben Ergen Umut Ünver'i, hemen ardından da gel gel kamera önüne gel diyerek kolundan tutup başladı kendisi için gıybet yapanları çekiştirmeye.
Bu biliyorsunuz ki fotoğraflar çok konuşuldu.
Evet.
Yıllar önce de ben Bir dakika.
Gel buraya da göster kendini.
Yıllar önce dedim.
Yıllar önce o selülitli, engebeli, çukurlu fotoğrafları çeken sen miydin kardeşim?
Evet. Evet bendim, evet bendim.
Sendin. Ödül aldın mı?
Aldım, evet.
Aldın.
Aldım.
Bu sefer güzel çektin diye niye bu kadar canımızı okudular bizi? Ama bu selülit meselesi, ya bununla ilgili ayrı bir konuşmak isterim. Aslında yok değil, var. Ama belli saatlerde, belli anlarda, belli kiloları vermişken şimdi ben kliple ilgili öyle bir diyete girdim ki.
Evet.
<laughs> Baksana, o kadar zayıfım ki olabileceğinin en fazla. Şarkının heyecanı bu. Aşk gibi bir şey bu. O şarkının heyecanı, klibi, fotoğraf çekimi, sahnesi löp diye hiç veremediğin 7 kiloyu birden veriyorsun yani. O da bir şekilde yansıyor. Teşekkür ederim sana. Köpek mi insanı ısırdığı zaman haber, insan mı köpeği ısırdığı zaman haber? İnsan köpeği ısırdığı zaman haber. Sen o selülitli haberlerle beni böyle darma dumana bir yatak döşek yatırdığın zaman ödül aldın o fotoğrafla ama güzelle canını okudular.
Evet.
Şimdi bizim mesleğin cilvesi bu. Seni tebrik ediyorum.
Neyse.
İkisini de sen çektiğin için.
<laughs> Daha ileride buluşuruz.
Yarın karnımı içeri çekeceğim, gel. <laughs>
Bu arada şey de benim, yanlış hatırlamıyorsam. Bana hiçbir şey olmaz. Evet, o da benim.
Öyle mi? Kukuletayı çeken sen misin?
Evet, evet.
Gerçekten mi? Onu bana sesli halini yollasana. Şunlarla dayandım ya ben, şunlarla.
Evet.
Bunları yapmak 11 saat sürdü.
Maşallah.
Ya ben genelde son yıllarda kısa saç kullanmaya çok alışkınım. Niye? Kısa saç çok pratik, çok vakitten kazanıyorsun, kurutuyorsun, jöle sürüyorsun, sahneye çıkıyorsun.
Yeni imajı beğenildi beğenilmesine de siz bir de bu rastalı saçları Gülben'e sorun.
Şimdi neyin derdine düştük bil bakalım.
Ama evet ben de onu soracaktım.
Nasıl çıkacak bunlar? <laughs> Ya.
Sevdiğiniz niye çıkmadı hala?
Biz de onu soruyoruz zaten. Çünkü bunlar tığla tek tek örüldü. Kız aynı şekilde bunu yapan kız tığla çıkartacak.
Ve Bodrum konseri. Az sonra sahneye çıkacak olan Gülben Ergen'i izleyecekler arasında Oktay Kaynarca da var.
Oktay benim 20 yıllık arkadaşım. Yani çok çok enteresan bir şey yaşadık Oktay'la. Çok eski arkadaşız. Hep görüşür konuşuruz ama benim oğullarım 15, 15, 17 yaşında.
Evet.
Yeni jenerasyonun bazen bizim nesilden haberi olmayabiliyor. Şimdi Oktay'dan ben bahsettim, böyle yaptılar. Anne, Çakır mı gelecek? Ya Oktay'ı mı söylüyorsun diyorum. Anne Çakır mı gelecek konserine?
İşte konser zamanı geldi çattı. Gülben Ergen'in 3 çocuğu da Çakır olarak belledikleri Oktay Kaynarca amcalarının masasındalar. Gülben Ergen nanik yaparak çıkıyor sahneye. Adeta altın tozuna bandırılmışçasına ışıl ışıl parlayan aynalı kıyafeti, rastalı saçlarıyla eski yeni tüm şarkılarını okuyor. Tabii sık sık da Oktay Kaynarca'ya takılıyor, şarkılarını yanına gidip birlikte söylüyorlar.